Cumhurbaşkanlığı çelenginin bırakılması, saygı duruşu, dua, aile efradına taziyelerin sunulması. Bankası'nda danışman olarak görev yaptı. Türkiye'ye döndükten sonra çeşitli sanayi kuruluşlarında çalıştı ve 1979 yılında Başbakanlık Müsteşarı olarak atandı.
لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا.
Materyal toplandı.
Bize gelen materyallerle düzenledik burayı Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım. Evet, biz yaptık. Ama tabii o elimizde olan ailenin teslim ettiği ne varsa onları kullandık.
Biraz zenginleştirmek lazım.
Yani sebebi tabii varsa Mimar Sayın Sinan Genim'le tasarımını yaptık. İç küratörlüğü için de evet, küratörlüğü için de müze uzmanlarımız çalıştı.
Belki bir kronolojik bir şeye koymak lazım.
Ama elde ne varsa onlarla yapıldı.
Aslında epey materyal olması lazım.
Bu ailede olanlar artık.
Başkanım yeni geldi elimizde. Hatta oda da burada.
Tamam, yeniden düzenleme yapalım.
Büyük bir oranda arşiv var. Hatta birçok içinde şeyler de var.
Kimin cenazesi acaba bu?
Yani şeyler var.
Kim var?
Evet, şöyle şurayı açabilir miyim?
Ben de öyle söyledim ama göremiyorum.
Bu anı mekanını ülkemize kazandıran İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir kere daha şükranlarımı arz ediyorum.
Uzun yıllardır tanıyarak büyüdüğüm, bildiğim çok kıymetli devlet adamları, devlet insanları, bakanlarımız, milletvekillerimiz, devlete farklı statülerde hizmet etmiş kıymetli insanlar, belediye başkanlarımız, kurum ve kuruluşların başlarında çok özenli bir devlet bilinciyle insanlarına hizmet etmiş büyüklerimizle bir arada olmanın gerçekten keyfini ve gururunu yaşıyorum. Rahmetli Cumhurbaşkanımız, 8. Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ı ben de elbette ki rahmetle, minnetle anıyorum. Benim siyasi bilinç mi denir ya da siyasi izlemenin dışında birazcık içinde olmak mı denir, nasıl tariflenir bilemem ama ilk kez siyasetin o harmanını görüp anlamaya çalıştığım dönem rahmetli Turgut Özal'ın elbette ki ilk parti kurduğu ve 1983 itibariyle milletin huzuruna çıktığı dönemdir. Belki 12 yaşındaydım ama açıkçası iyi bir izleyici, iyi bir gözlemci olduğuma inanırım çocukluğumdan beri. Çünkü o kadar iddialıyım ki olması mümkün olmasa da babamla çocuk yaşta evlilik günlerini hatırladığım iddia edecek kadar bilinci erken bir insan pozisyonu iddiam vardı. Şöyle ki 1983'te rahmetli Özal'ın ilk Türkiye gezilerinden birisinde ben de babasının işinde çalışan bir çocuk ve okuyan bir çocuk pozisyonunda bir iş yerimizde nakledilecek bir kamyonu yükledikten sonra kamyonun şoförün yanında dükkanımızdan depoya giderken Trabzon'un sahil kesiminde bir trafiğin sıkıştığını, bunu daha önce de anlatmıştım. Daha sonra da sıkışıklık uzayınca şoföre ne oluyor falan diye birisi yanımızdan geçince dedi ki Turgut Özal'ın konvoyu Faroz'da, Faroz diye bir mahallemiz var. Önünü kestiler, işte lastik yakıyorlar, horon oynuyorlar, biraz sürecek deyince ben işte o yaşlarımda kamyondan atladım aşağıya. Şoför peşime bağırdı ama yetişemedi. Koşa koşa konvoyun ucuna tahmin ediyorum bir 600-700 metre yürüyerek koşarak gittim ve bir baktım otobüsün önünde halkını selamlayan ama henüz daha otobüsten inmemiş rahmetli Turgut Özal.
O arada otobüsün içinde gözlerimle babamı aradım. Babamı da otobüsün içindeki o kalabalıkta gördüm. O da çünkü siyasetin içerisinde birisiydi. Kurucularından birisiydi. Derken otobüsün kapısına yanaştım ve rahmetli Turgut Özal otobüsten indi ve hani eliyle yüzümü okşadığı bir anı yaşadım. Sonra da uzun boylu koruması beni hışımla koluyla iterek yanından uzaklaştırdı. Benim için antipatik bir adam görüntüsü uzun yıllar sürmüştü. Sonra sempatik bir insan olduğunu insanlar anlatınca hadi bakalım severim diye de içimden geçirmedim değil. Ama ilk vurgusu beni yanından uzaklaştıran adam ile hafızamda kalmış idi. Velhasıl Musa Bey dediğiniz gibi o hamlesiyle beni uzaklaştırdı ama demek ki siyasetten uzaklaştıracak kadar gücü yetmedi. Yıllar sonra kısa bir dönem aslında Yavuz Bey'i de görüyorum burada. Onun İl Gençlik Kolları Başkanı olduğu dönemde ben de kısa bir dönem Anavatan Partisi'nde bir siyaset deneyimim oldu açıkçası. Verimliydi ama kısaydı. Çünkü işim, gücüm, okulum hepsi bir arada çok yoğun bir gençlik zamanı yaşıyordum.
Başkanım mayayı oradan almış. Maya öyle.
<laughs> Sayın Bakanım, benim evimin mayası da enteresan. Hani az önce Hasan Hüseyin Bey 4 eğilim dedi ya, ben evimde 4 müydü, 5 miydi, 6 mıydı sayısını hatırlamıyorum. Evimde o güçlü maya ve sonradan da tabii ki Anavatan Partisi'nin de katkılarıyla. Ama zaman geldi geçti. Gerçekten çocuk yaşta merakla otobüsüne yaklaşıp gördüğüm ve ilgiyle takip ettiğim ve 10-11 yıllık özellikle o dönemdeki zaman diliminde Türkiye'nin, Cumhuriyet'in 100 yılı aşkın zamanında çok özel bir döneme imza atmış, mührünü basmış hizmetleriyle, farklı tutum ve tavırlarıyla birçok konuda tıkanmışlığın önünü açmış rahmetli Turgut Özal'ın çok değerli katkısı olmuştur bu Cumhuriyet'in 100 yılını aşan döneminde. Tabii şunu söylemek isterim ben, o gün yanından uzaklaştırılan bir çocuk gibi sempatiyle takip ettiğim bir süreçten sonra dünyanın en güzel şehrine belediye başkanı olup Beğeniyle takip ettiğim bir Cumhurbaşkanımızın burada bir müzesinin yapılmasına katkı sunabilen bir kişi olabiliyorsam, bu da benim aynı zamanda hem Türkiye Cumhuriyeti'ne minnet duymamı gerektiriyor, hem de böylesi güzel bir süreci bize emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'e de elbette hepinizin huzurunda minnet duygularımı iletmem gerekiyor. Dolayısıyla bu güzel vatanımıza, cennet vatanımıza emek vermiş bütün insanlarımıza layık, umarım herkesin güzel duygu ve düşüncelerle andığı, güzel hizmetleriyle iyi işler yaptığı denilen bir hizmet dönemini rahmetli Özal gibi bizler de bu şehre inşallah yaşatırız. Bu güzel eserin bir anı köşesinin, bir müzenin oluşmasını elbette değerli dostlarımız rahmetli Özal'ın platformu adına gelip benimle paylaştılar. Sonrasında özenle süreci sevgili Hasan Akgün Başkanımızla takip ettik. Tabii burada burayı anıtla birlikte bütünleşik bir biçimde saygın bir esere dönüşmesine imza atan Sinan Genim'e de hepinizin huzurunda elbette teşekkür etmek isterim. Birlikte çalıştık. Sonra ufak tefek eksiklikler, aksaklıklar yaşasa da süreç hızlıca toparlayıp güzel bir mekana dönüştü. Rahmetli Turgut Özal'ın dostlarının, yakınlarının, yol arkadaşlarının, güncel anlamda merak edenlerin gelip gezdikleri, dua ettikten sonra ziyaret ettikleri bir alana dönüştü. Umarım devletimize ve milletimize hizmet etmiş bütün devlet büyüklerimizin, devletimizin hizmet etmiş bütün insanların hak ettikleri değeri, hak ettikleri ortamı yaşadıkları, herkesin hoşgörüsüyle karşıladıkları, uyumlu, birbirine saygı duyan, birbirini minnetle yad eden, birbirine teşekkür edebilecek bir geleceği ülkemizde hep beraber var ederiz. Gerçekten ülkemizin bir hoşgörü ülkesi. Az önce merhum Özal'ı ifade ederken çok güzel cümlelerle Hasan Hüseyin Bey tarifledi. Gerçekten hoşgörü ülkesi olmak durumundayız. Birbirini çok seven yurttaş bütünü olmak zorundayız. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi, farklı inancı, farklı yaşam biçimiyle bir vatanın önemli bireyleri parçası olma bilinciyle hareket etmek zorundayız. Gerçekten rahmetli Özal da bunu aşılamak için büyük gayret göstermişti. Tekrar 8. Cumhurbaşkanımız merhum Turgut Özal'ı rahmetle, minnetle anıyorum.
Hepinize ve sizlerin huzurunda bugün burada bulunmaktan da duyduğum onuru belirtmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah nice anma törenlerinde hep beraber oluruz ve İstanbul'umuza yakışır bir biçimde buluşmalarımız daim olur. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii şunu söylemekte fayda var. Gençler ve çocuklara önem verdiği gruplar diye tariflemiş. Açıkçası çok doğru. İnanılmaz besleniyorum. Ve onların hem ilgisi hem de açıkçası öngörüsü faydasını tarif edemem. Aşağıdan yukarıya ekip çalışması ki ortak akıl çok değerli bir tavsiye. Uzmanlığa önem vermek kesinlikle, hoşgörülü olmak az önce de ifade ettim. Doğru olmak, dürüst olmak muhteşem. Son kısmı çok güzel. Zikzak yapmamak demiş. <laughs> Evet, yani hiçbir politikacıyı, siyasetçiyi zikzak yapmak zorunda bırakacak hataları yapmasın diye de temenni edelim. Umarım hep doğru dürüst bir yol yürümek bize de nasip olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.